Merhaba dostlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar ölçü aletleri. Bu NVC özellikli Unit UT123 ölçü aletimiz. Bu da arkadaşlar piyasada bulunan en ucuz Class DT 830D ölçü aletimiz. Aralarındaki yani voltaj farkını sizlere göstermeye çalışacağım. Bir de bu Unit NVC özellikli UT123 modelinin enerji konusundaki yani özellikle şu NVC özelliğinin işe yarayıp yaramadığını sizlere bahsetmeye çalışacağım. Karınca kararınca. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanalıma abone olmamış olan dostlardan ufak bir ricamız olacak. Videoma abonelik butonunun sağ alt köşesinde mevcuttur. Abone olarak hem kanalıma destek verebilirsiniz hem de daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamalar kısmında ayrıca sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adresleri mevcut. Onlara da katılıp takip edip abone olursanız hem sizin adınıza hem kanal adına sevinirim. Çünkü bu tarz videolar gerçekten sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Evet dostlar, videomuzun konusuna geçecek olursak. Şimdi arkadaşlar bu emektar multimetremiz piyasada bulunan en ucuz multimetre diyebiliriz arkadaşlar. Bununla şu an şarj kontrol cihazımdan genel enerjiyi sizlere göstermeye çalışacağım. Normalde şu an 13.1 volt akümden şarj kontrol cihazıma gelmekte. Artı solar panel sistemimiz şu an bağlı değil arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi. Sadece aküyü bağlamışım. Zaten bu şarj kontrol cihazlarında da aküyü bağlamadan cihaz çalışmaz. Cihazda hiçbir şekilde verim, enerji alamazsınız. Yani cihaz ilk önce enerjiyle beslemeniz gerekiyor ki tabii ki işlem yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şu şekil DC voltaj akımına getirdim ve şuradan 12 volt LED çıkışı için vermiş olduğu enerji solar şarj kontrol cihazında 13.1 görünüyor. Burada ise 13.3 görünüyor. Ekranda da sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi Unity diye geçen NVC özellikli, bu arada multimetremizi, kablolar çok karışmış. Bunun bir arkadaşlar voltaj ayarını yapalım. Normalde otomatik diyor arkadaşlar. Otomatik olarak şu an hiçbir şekilde ellemiyorum. DC AC arasında gidip geliyor. Bakalım kendisi otomatik ayarlayacak mı?
Evet arkadaşlar, 13.21 diyor bu DC voltajımız. Eski emektar multimetremiz ne demişti? 13.33, bu ise 13.21. Yani aralarında bir voltaj farkı var. Burada ise solar şarj kontrol cihazımızda ise 13.1 gösteriyor. Hatta 13.7 gösteriyor. Evet arkadaşlar. Lambaya 13.1 gönderdiğini dile getiriyor. Normal akümüzün değerleri 13.7. Daha doğrusu akü şarj değerleri. Yani şu an bizim LED'e bu cihaz 13.1 gönderdiğini dile getiriyor. Burada 13.21 görüyoruz ekranda. Ve şununla hatta ikisini aynı anda çalıştırayım. Çalıştırabilirsek tabii ki. Şu şekil. 13.3 arkadaşlar. Hatta 13.2. Şöyle ikisi çalışabilir mi acaba? 13.21, 13.3 arkadaşlar. Aradaki fark budur. Artı gerçekten AC, DC'yi kendisi ayarlıyor. Otomatik voltaj, yani kendiniz de şu şekil seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kendisi de ayarlıyor. Bu arkadaşlar NVC özelliğinde, yani şöyle göstermeye çalışacak olursam, normalde aküye tuttuğum zaman aküde de her ne kadar DC akımı olmasa, ya daha doğrusu AC akımı olmasa da DC akımı var, algılamıyor arkadaşlar. AC akımı algılıyor. Yani şu an bu kablolarda enerji olmasına rağmen, şu şekilde gösterecek olursak, enerji olmasına rağmen algılamıyor. NVC olayı arkadaşlar, bu ürün aslında piyasada çok fazla kendisinden bahsettiriyor. Şu NVC özelliğinden dolayı bahsettiriyor. Aslında ben de bu NVC özelliğinden dolayı satın aldım desem yeridir. Yani ilk satın alma sebebim aslında 2 adet kalem pille AAA, yani en ince kumanda kalem piliyle çalışması. Çünkü gerçekten bu 9 voltluk pillerden bıktım. Yani neredeyse bu cihazlara pil yetiştirilemiyor. Şarjlı pilleri çok pahalı bunların. Artı piyasada bulmak da zor ve pil yetiştirmek de zor. Bu ürün 9 voltluk kare pille çalışıyor. Bu ise 2 adet A yani 3 adet A harfine sahip en ince kalem pille çalışıyor arkadaşlar. En belirgin özelliği benim için buydu. Yani kalem pille çalışması ve NVC özelliği. NVC özelliği hayal kırıklığı yarattırdı bende. Neydi bu hayal kırıklığı arkadaşlar? Ben sıvı altındaki enerji geçen kablomu yerini tespit edip örnek olarak tahmin ediyordum. Ama öyle bir özelliği yok arkadaşlar. Yani bu cihaz kabloda artık belirgin bir şekilde enerji varsa, neredeyse sizi çarpacak şekilde varsa tespit eder. Onun dışında tespit etmez. Şu şekil gördüğünüz gibi. Şu an NVC özelliği enerji olduğunu iddia ediyor. Hem de yüksek şekilde enerji olduğunu iddia ediyor. Şimdi bir elektrik üzerinde de göstereyim sizlere arkadaşlar.
Hazır bunu göstermişken. Şimdi arkadaşlar sizlere elektrik üzerinde NVC özelliğini göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi. Evet, burada enerji var gerçekten. Hani enerji olduğunu anlatmaya gerek yok zaten. Sonoff cihazım söylüyor. NVC özelliği de söylüyor. Şu şekil. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu an bu prizde elektrik var. Ama maalesef test etmiyor. Gördüğünüz gibi. Nerede test ediyor? Şurada test ediyor arkadaşlar. Evet. Şurada test ediyor arkadaşlar. Ama üçlü prizimizde elektrik olmasına rağmen şu an test etmiyor. Çok abartılıyor arkadaşlar. Abartılara kanmayın. Çok zayıf bir NVC sistemi var. Ama ne hikmetse şöyle çalışan bir NVC sistemi var. Yani elinde elektrik yok ama şöyle tıklattığım zaman enerji olduğunu iddia ediyor. Enerjinin burada olduğunu iddia ediyor. Evet, gördüğünüz gibi. Şu şekil. Şu şekil enerji hissetmiyor. Enerjiyi şu şekil hissediyor arkadaşlar. Şimdi enerjiyi kestiğimiz zaman hisseder mi? Tabii ki artıyı büyük ihtimalle kestim. Şu an enerjiyi hissetmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet dostlar, şimdi artımızı kestik. Artıyı kestiğimiz için şu an enerji yok. Evet arkadaşlar, şimdi NVC özelliği şu şekilde artıyı kestiğimiz zaman artı açık şu an. Artıyı kestik. Bir akım olduğunu iddia ediyor arkadaşlar. Ama akım şu an burada artı kutbunu kesmişiz. Ve kestiğimiz halde şöyle dengesiz bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani elektriğe çarpılacağınız anda size bir bilgi verir. Elektriğe çarpılma riskiniz yoksa zaten bilgi vermez. Bu kabloda zaten enerji geçtiğini ya bilmemek imkansız. Ama önemli olan bu kablonun şöyle uzaktan gerçekten, yani arada bir engel olduğu zaman bu kabloda enerji olup olmadığını bilmesi. NVC özelliği çok kötü arkadaşlar gerçekten. Sizler tanıtımlara kanaraktan şayet bu NVC özelliği için alacaksanız tavsiye etmiyorum arkadaşlar ürünü. Bilginiz olsun. Ama yine de takdir sizin. Ben bu özellik özellikle kalem pil ile çalışması ve bu NVC özelliği için almıştım. NVC özelliği gerçekten vasat arkadaşlar. Yani şu şekil yakından ihtiyacınızı görecekse, şu kablonun içinde enerji geçip geçmediğini öğrenmek istiyorsanız İhtiyacınız varsa alabilirsiniz ama benim gibi sıvı altı veyahut da kapalı bir ortamdaki bir kablodan geçen enerjiyi hissetmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız bu 5 para etmiyor. Ha, şu şekil oynamak istiyorsanız belki işinize yarar. Artı arkadaşlar bunda sıcaklık sensörü var. Onun üzerinde aparat vermişti. O şu an yanımda değil. Yani bir ısıyı ürünle test edebiliyorsanız bu özelliği var. NVC özelliği 5 para etmiyor. Burada artı işte dirençlerinizi ve kısa devre olayı var. Yani bildiğiniz bu bir multimetre değil. Aslında bu multimetrenin sıcaklık sensörü ve NVC özelliğiyle piyasada satmaya çalışıyor. Ama sıcaklık sensörü konusunda fena değil. Ama NVC özelliği konusunda 5 para etmiyor. Yani bu ürünün özellikle benim gibi kalem pili için, yani kalem pille çalışması için alanlar veyahut da sıcaklık sensörü hiç bilgim yok. Bu artı olarak geldi bana. Ama NVC özelliği için alacak olanlara tavsiye etmiyorum. Burada basit, işe yaramıyor. Artı ekranın şu şekil tersten baktığınız zaman göremezsiniz de ekranı şu şekil güzel renkli bir ekrana sahip. Profesyonel bir ekran değil ama aydınlatması falan güzel. Artı dediğim gibi voltaj ayarlarınız, yani DC, AC voltaj ölçebiliyorsunuz bunda. Otomatik olması bu da güzel. Aynı zamanda arkadaşlar bunda diğer işlemleri, diğer multimetrelerdeki işlemleri yapamazsınız. Sadece kısa devre ve direnç ohm ölçümlerinizi yapabilirsiniz. Sıcaklık sensörü, NVC sensörünü ben gözden çıkarın diyorum. Yani her ne kadar burada olsa da, burada gösterse de basit ölçümler yapar. Yani şu şekil işinize yarayacaksa alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil. Gördüğünüz gibi. Yani kablonun dikkat ederseniz arkadaşlar şu an kablonun artı tarafına değmediği için az ölçüyor. Şu an şu şekilde dikkat ederseniz gördüğünüz gibi. Evet. Tamamıyla temas edecek yani burada enerji var mı yok mu? Basit bir kaplama arkadaşlar. Bu şekilde ölçebiliyor. Bu ne kadar işinize yarar bilmiyorum. Ben bu özelliği işe yarar diye almıştım maalesef. Bu iş özelliği gerçekten 5 para etmiyor. Bilginiz olsun. Yani abartılara kanmayın arkadaşlar. Sadece ekranı ve küçüklüğü ve kalem pille çalışması güzel. Bunun dışında çok fazla işlevsel değil. Ha, propları da güzel. Güzel proplar gönderilmiş ama bu fiyata bu ürün alınır mı? Ben tavsiye etmeyeyim. Yine tercihi takdiri size bırakıyorum. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bunlardan ibaret. Tabii ki farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Dostça kalın dostlar.